Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz, yalnızlık hissine en etkili çaredir. Diğer taraftan namaz, yalnızlık psikolojisine de çaredir. İnsanların birbirinden isteyerek veya istemeyerek uzaklaştıkları ve ferdiyetçiliğin giderek hakim olduğu bugünkü medeniyetin bir hastalığı da yalnızlık hissidir. Namaz ferden veya cemaatle kılındığı zaman her iki halde de insanın yalnızlık hissini en az günde 5 kere giderebilmektedir. Çünkü o yalnız kılındığı halde insanı Allah'ın huzuruna götürmekle insana yalnız olmadığını hatırlattığı gibi, cemaatle kılındığı halde insanı yine hem Allah ile karşı karşıya getirmekle hem de diğer insanlarla bir arada bulundurarak yalnızlık hissini gidermektedir. Esasen psikiyatristler de dert açacağımız şahsı seçmemizi bize tembih ederler. Çünkü her şahsa dert açılması mümkün değildir. Kendisine dert açılan adamın doktor, kanun veya din adamlarından biri olması da şart değildir. Asıl mühim olan bu şahsın duyan, anlayan ve yardım eden biri olduğunu hissetmektir. Bu durumda işiten, gören ve her işin sahibi, bütün hayrın yedi kudretinde olduğu Allah'a iltica eden nasıl olur? İnsan namaz kılınca bütün bu hastalıklardan kurtulmuş olmaz mı sevgili kardeşlerim? Sadakallahülazim.
Sevdalandım, sevdalandım, Allah'ıma sevda.